Başla.
Elaf birinci sınıfa giden yaramaz bir öğrencidir. Okulda en çok yak yakar top oynamayı sev, sevmektedir. Bu oyun oy, oyunu ve fiziki etkinlikler dersinde okul bahçesinden.
Tamam, şimdi başla.
Mevsimlerden ilkbahardı. Yar, Yaren ailesiyle birlikte Yeşil Vadi'ye gitti. Kardeşi Elif'le beraber dolaşmaya başladılar. Birlik, birden güzel bir kelebek Yaren'in eline kondu. Ardından mavi ve pembe adlı kuşlar gö- göründü. Çabuk çocuklar
Hı.
Maviş ile Tombiş. Mırmır, Mırmır kedi o gün erkenden kalktı. Maviş ile Tombiş'in karınlarını doyurdu. Bakın yaramazlar var. Ben yiyecek bulmak için çıkacağım. Sakın bir haylazlık yapmayın. Kötü huylu arkadaşlar edinmeyin dedi. Anneleri giden, gidince Maviş'in